Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu bir adet akü şarj cihazı aldık. Hepsiburada vasıtasıyla bu cihaz bize Çin'den geldi. Bu cihaz on iki voltluk e, akülerde bize e, kullanacağız. Artı yedi amper e, akım göndereceğini maksimum e, gösteriyor. Çok basit e, görünüyor. Yani e, bu cihazı daha henüz bir test amaçlı bir kere kullandık. E, şu an işte beraberce bakalım gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu da hep beraber bu videoda bunu görmeye çalışacağız. Şimdi yedi aşamalı bir şarj cihazı olduğunu söylüyor ama burada bizim gördüğümüz mesela jel aküler için bu ayarı kullanacağımızı, standart aküler bizim araçlardaki kullandığımız standart aküler için burada A G M'de bu ayara getiriyoruz. Motor akülerinde bu ayara getiriyoruz. Bir de bizim burada repair dediği, yani bakım yapan, tamir yapan, e, sülfatlaşmış aküleri, e, bakım ihtiyacı olan, e, eskimiş, e, uzun süre beklemiş aküleri e, tamir eden e, bir ayar olduğu burada söyleniyor. Tabii bunun e, ne kadar işe yarayıp yaramadığını da işte burada biz hep beraber bu video ile de bu cihazımızın bu özelliğini beraberce anlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar ben bu cihazı e, almamdaki sebep bu cihazın gerçekten onarım yapıp yapmadığını. Benim için önemli olan bu. Zaten bir şekilde bu cihaz şarj yapıyor. Öyle veya böyle şarj yapıyor. Bir kere test amaçlı kullandığımı söyledim. Normal bir araç aküsünü, doksan amperlik bir araç aküsünü göstergesi siyah durumdayken yaklaşık altı saat gibi bir zaman içerisinde bunu normal yeşil ayarına getirdi. Yani full olarak altı saat gibi bir zaman içerisinde doldurdu ve doldurduktan sonra da ekranda full yazarak kendini otomatik olarak şarjını kesti. Bunu bu şekilde normal şarjını yaptığını biz görmüş olduk. Bizim için önemli olan bakalım gerçekten bu repair özelliği, yani bakım tamir özelliği, onarım özelliği var mı? Uzun süre kullanılmayan cihazlarda, akülerde bakalım gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu görmüş olacağız. Benim için önemli olan o. Elimde uzun süredir kullanmadığım e, zayıf bir akü var. Yani bir, bir senedir bu akü hiçbir şekilde şarja bağlanmadı ve e, şu an iyi bir durumda değil. Zaten ölçümlerimizi yaptığımızda da göreceğiz. Bakalım nasıl bize e, bu cihaz bu aküde işe yarayacak mı yaramayacak mı görmüş olacağız. Şöyle hemen cihaz fişe takılı değil. Buradan taktık. Evet, ekranda, e, ekranda normal e, sıcaklık ayarını gösteriyor ve on bir nokta sekiz e, gibi bir voltaj gösterdi. Tabi bu on bir nokta yedi uzun zamandır kullanılmadığı için buradaki gösteren voltaj bayağı düşük. Hemen benim bu Voltmetremden de bunu bir e, ölçüp bir teyit etmek istiyorum. Voltmetrenin üzerindeki ayara baktığımızda da doğru on bir nokta yedi gösteriyor voltmetremiz. Aynı şekilde cihazın üzerinde de on bir nokta yedi gösteriyor. Yani buradaki değerler birbirini tutuyor. Şarja takıyorum. Elektrik fişimizi taktık. Şimdi burada bakım ayarında bu cihaz. Ben önce şöyle yapayım. Bu bakım ayarından bunu çıkartayım. Normal bizim bu e, motosiklet aküsü gibi e, bir akü bu. Küçük yedi sekiz amperlik bir akü. Bakın az önce gördüğünüz e, on bir nokta sekiz olmasına rağmen, düşük bir voltaj olmasına rağmen şu an motosiklet ayarına getirdiğimde cihaz fullmüş gibi yapıyor ve aküye akım göndermiyor, şarj yapmıyor. Yani normal bir şarj cihazı bu aküyü kesinlikle şarj yapmıyor. Şimdi bizim asıl merak ettiğimiz konu bu tarz aküleri bakalım bu bakım onarım bölümünde gerçekten şarj yapıp yapmayacağı. Tabii bu bakım bölümünde normal şarj makineleri gibi değil, farklı bir sistem uyguluyor. Yani e, hani darbeli tarz denilen e, şekilde bir e, şarj yapmaya çalışıyor. Buradaki oksitlenmeyi, sülfatlaşmayı çözebilmek için. Yani e, akımları verirken bir yüksek akım veriyor, bir kesiyor, bir veriyor, bir kesiyor, bir veriyor, bir kesiyor. Bu şekilde bir e, sistemle bu aküleri şarj etmeye çalışıyor. Şimdi bunu bakalım gerçekten anlatıldığı gibi mi değil mi? Bunu e, beraberce göreceğiz. Elimizdeki voltmetremizi e, ampere göre ayarlayalım. Kırmızıyı çıkartıyoruz. Amper ölçmemiz için gereken yere takıyoruz. Evet. Amperimizi de on ampere buradan getirdik. Şimdi buradan bakacağız. Bakalım denildiği gibi gerçekten böyle bir e, sistem uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Evet. Şimdi amper ölçmek için bir ayar var. Ben şimdi bunu burada anlatmayacağım ama benim buradaki biraz koptu. Ben bunu bu şekilde şarj makinemin siyah kısmına bunun eksini, eksisini bağladım. Buradaki benim normal artımı da getireceğim. Akümü, akümün diğer kutbuna değdireceğim. Evet, şimdi baktığımızda voltmetremizde e, ne görüyoruz? E, mesela sıfır üç, sıfır nokta iki ve kesiyor. sıfır nokta üç, sıfır nokta iki amper verip akımı kesiyor. Yani böyle bir sistem uyguluyor. Bu tabii küçük akü ve biraz da sorunlu akü olduğu için bu şekilde. Mesela bunu ben büyük aküde denediğimde mesela dört amper, beş amper veriyor ve kesiyor. dört beş amper veriyor, kesiyor ve bu şekilde bakım onarım yapmaya çalışıyor. Evet, söylenildiği gibi söylenildiği gibi kesik kesik akım amper veriyor cihaza, akümüze. Şimdi bu şekilde ben bunu bekleteceğim ve bakalım ne kadar sürede bu e, tamamlayacak veya hata verecek mi vermeyecek mi, e, bize nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Videoyu burada keseceğim ve e, videonun sonunda da nasıl bir şey çıktı hem de voltajını ölçerek de hep beraber görmüş olacağız. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, az, akşam ben bunu şarja takmıştım, hatırlarsanız onarım bölümündeydi. Şarja takmıştım ve on bir nokta sekiz gibi bir voltaj vardı. Şu an yaklaşık on beş saat bir şarjda kalmasına rağmen bu akü e, hala on bir nokta altıda e, devam ediyor. Yani herhangi bir düzelme gözükmüyor. Buradaki voltaja baktığımızda hemen şu voltmetremizde de bir kontrol edelim. Buradan ne çıkacak? Evet, aynı on bir nokta altı burada da çıktı. Şimdi e, bu şunu gösteriyor. Ya bizim akümüz tamamen bitmiş, ölmüş bir durumda. Yani ne kadar e, cihazlar kaliteli de olsa ölmüş bir aküyü e, kesinlikle cihaz geri döndüremez. Onun için ya bu akü tamamen sıfırlanmış, bitmiş bir durumda ya da bu akü bu onarım işlemini, e, bu şarj cihazı bu onarım işlemini düzgün bir şekilde yapamıyor. Şimdi ben bunu tekrardan ayarını burada görünüyor. Motosiklet e, bölümüne getirdim. Ayar motosiklet bölümünde. E, tekrardan şarja takacağım. Videonun başını hatırlarsanız buradan şarj etmeye uğraşmıştık. E, ilk olarak motosiklet bölümünde şarj etmeye uğraş, uğraşmıştık ama e, hatırlarsanız direkt full yazıyordu. Hiçbir işlem yapmıyordu. Yani e, sanki aküyü dolu gibi gösterip şarjı kesiyordu. Yalnız fark ettiğim bir şey var. Buraya taktığımda voltaj düşük gösterdi ama şu an bu yükleme yapmaya başladı. Yani e, sıcaklığı gösteriyor. bir nokta yedi amper bir yükleme yaptığını gösteriyor. Verdiği voltaj on dört nokta altı. Burada bir hareketlenme olmuş gibi, bir hareketlenme olmuş gibi. Belki bu şekilde e, bunu şarja bırakırsak e, aküyü belki toparlayabilir. Bunu da e, yorumlarda ben yazacağım. Sonucunun ne olduğunu size anlatacağım. Bu şekilde de ben bunu şarja bırakacağım. Bir hareketlenme olmuş ki şu an şarj almaya başladı. on dört nokta altı voltaj E, akım alı, e, voltaj alıyor. bir buçuk amperde bir yükleme yapıyor. Akünün durumuna göre yükleme yapıyor. Şu, şu anda çalışıyor görünüyor. Yükleme yapıyor görünüyor. Bir de böyle deneyeceğiz. Bakalım e, sonuç ne olacak? Yorumlardan e, sormak istediğiniz bir şey olursa yazarsınız. Ben de açıklama bölümüne e, durumun ne olduğunu, e, aküyü kurtarıp kurtarmadığını da açıklama bölümünden sizinlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.